Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadınlarımızın cinsel hayatını konforsuz hale getiren, hatta mutsuzlaştıran ağrılı cinsel ilişkiyi nasıl yöneteceğiz, nasıl yaklaşacağız ve tedavisi için neler yapacağız? Haydi gelin birlikte inceleyelim. Daha önceki bir videomuzda ağrılı cinsel ilişkinin sebeplerini inceledik. Arkadaşlarımız o videoyu bu videonun bitiminde üst köşeye koyduklarında önce o videoyu izlemenizi sizlere öneririm. Ardından bu video sizin için çok daha konuyu oturtacak ve bundan sonrası için neler yapabilirsiniz size ışık tutmuş olacak. Öncelikle ağrılı cinsel ilişki bir tam vajinaya girişte olabilir. Giriş ağrısı deriz. Bu daha çok liken sklerozis, vulvar vestibulitis, Bartholin kisti gibi ya da tüm vulvayı kapsayan inflamatuar hastalıklarda ortaya çıkar. Bir de derin penetrasyon dediğimiz ağrılar var. Penis vulvada sürtünürken ya da girişte ağrıyı hissetmez kadınlarımız ama hocam içeriye girdikten sonra hele e, derine doğru gittiği zaman tüm kasıklarımda zonklayıcı bir ağrı oluyor. Hatta belime vuruyor. Hatta cinsel ilişkiden sonra iki saat bile yürüyemiyorum diyebilirler. İlk başta ne demiştik önceki dersimizde? Sebebi bulmalıyız. Yani yüzeyel olanlardaki tedavi başka, derin olanlarda tedavi başka, sebep başka. Bir de tabii ki psikolojik köken varsa bunu düzeltme terapileri başka başka seyredecek. Şimdi yine biz yüzeyel olan ağrılı ilişkilerden bahsedelim. Şayet siz ağrılı bir ilişki yüzeyel yaşıyorsunuz ve biz muayene ettik. Muayenemizde hiçbir şey bulamamış ise ister yüzeyel olsun ister derin olsun, kasılmalarla birlikte ise, zorlanmayla birlikte ise, ilk andan itibaren orgazm olunamıyor ise biz daha çok psikolojik kökeni düşünürüz ve cinsel terapi açısından cinsel ilişkinin her evresini değerlendiririz. Öncelikle ıslanma var mı? Beyin odaklanabiliyor mu? Ön sevişme süresi nedir? Ve karı koca arasında, çiftler arasında holistik duygular var mı? Yani iletişim güzel mi? Muhabbet yerinde mi? Yoksa birbirlerine kızgınlıkları var mı?
Özellikle kadınlarda bir kırgınlık var ise, küskünlük var ise eşlerine karşı kendilerini cinselliğe kapatabilirler. Islanmaları zorlaşır, odaklanmaları güçleşir ve isteksiz hale gelirler. Kocaları zorladığı zaman da maalesef doyumdan ziyade ağrı yaşamaya başlarlar. Bazen de vajinismus dediğimiz çok çok öncesinden gelen, yani cinsel birliktelik başlamadan, evlenmeden çok da öncesinden gelen korku ve kaygılar kadının benliğini kapladığı için e, cinsel hayat çekilmez olur. Her ilişkide kendini zorlar, bacaklarını kasar ve ilişki imkansız hale gelir. İşte vajinismusta enerji terapileri, Kegel egzersizleri, ayna egzersizleri, biblioterapiler, ev ödevleri, öğretici videolar, hekimle geçmişe dair psikolojik anıların düzenlenmesi ve cinsellikle ilgili negatif tüm bilgilerin ortadan kaldırılıp, daha doğrusu yanlış bilgilerin hepsinin temizlenip ortadan kaldırması ve kadını artık hazza yönelteceğimiz bir tedavi sürecine geçeriz. Vajinismuslar hiç ilişki kuramamış olabildiği gibi ilk ilişkileri problemli başlayan, geç başlayan, birbirlerini zorlayarak başlayan, yarım yamalak bir ilişkiye geçiş olan ama kesinlikle enerji terapisi, bilgi ve geçmişle ilgili tedaviler alınmadığı için maalesef ağrılı ilişkiye dönüşüyor. Devamlı süre gelen ve hiç orgazm olunamayan bir cinsel ilişkiyle sonuçlanıyor. Ortaya ne çıkıyor? Hocam eşimin hatırı adına ayda bir ilişkiye giriyorum. Bunda da hiç mutlu değilime dönüyor. Tamamıyla cinsel terapi, psikoterapi ve beden terapisi eşliğinde gidecek bir tedaviden bahsediyoruz. Peki psikolojik kökenli değil. Biz burada liken sklerozis gördük. Liken sklerozisi tedavi edeceğiz. Bunlar için egzozom terapileri, P R P terapileri, eve özel bakım ürünleri destekleyeceğiz kadını. E, inflamasyonu durdurmaya çalışacağız. Vulvar vestibülitis var diyelim. O da neden oluyordu? Önceki videomuzda da bahsetmiştik. Psikolojik kökenli, doğumlarda bir travmatize olmak, cinsel ilişkideki bazı yanlış hareketler, örneğin seks objelerinin, oyuncaklarının yanlış kullanılması ilişkide enfeksiyona yakalanmak dokuyu hassaslaştırıyor ve hemen daha erkeğin eli değerken, penis değerken ağrılar, acılar başlıyor. O zaman nedir? Vulvar vestibülitis tedavisine geçiyoruz. Yine bakım ürünleri, P R P ile mezoterapi ile iyileştirmeye çalışıyoruz. Bir diğer yüzeyel girişteki ağrının sebebi Bartholin kisti ya da absesi demiştik. Bu takdirde de penis girerken Hassasiyet, zonklama, ağrı olur. Kadın yürürken hiçbir şey yokken bile cinsel ilişki sırasında ağrı çekebilir. O zaman da bu kistin, apsenin boşaltılması ve tedavisi gerekir. Bazen de labiyalar iki taraflı çok uzun ve katlantılı olur. Penis gireceği zaman ya kadının ya da erkeğin o labiyaları açması gerekir. Aksi takdirde içeri bürkülen labia ile penis birbirine sürtünürken labiyanın kan akımı bozulur ve burada sıkıştığı için de acı duygusu yaşatabilir. O zaman da cerrahi olarak labioplasti gerekebilir. Peki inflamasyon ya da vajinit varsa, idrar yolu iltihabı varsa o zaman da ilişkide kasıklarda ağrı, yanmalar, kötü kokular, kaşıntılar ortaya çıkabilir. Biz ne yapmalıyız? Mutlaka bir kültür incelemesi, idrar tetkiki, idrar kültürü, vajinal kültür, servikal simir, H P V D N A testleriyle araştırmalıyız. Hatta şüpheleniyorsak diğer cinsel yolla bulaşan klamidya, üreoplazma, gonore, sifilis, AIDS gibi tüm hastalıkları, cinsel yolla bulaşan hastalıkları taramamız gerekir ki tedavimizi ona göre planlamamız kolay olsun. Sevgili hanımlar, kıymetli çiftlerimiz, gelelim ki derin penetrasyondaki ağrılara. Derin penetrasyon neydi? Penis yüzeyel kısımdan girdi. Vajinamız sekiz on santim. Ereksiyon halindeki bir penis de on beş santime kadar çıkmış olabilir ve ilerlediği zaman sertleşmiş penis servikse değdiği zaman basınç etkisiyle kadın şiddetli ağrılar yaşar. Bu ağrıyı her pozisyonda yaşamayabilir ama hangi pozisyonda yaşıyorsa bunu hekimine söyler ve muayenede biz hangi problemi gördüysek onu tedavi ederiz. Örneğin rahim ağzında yara varsa bunu iyileştiririz. Rahim ağzında yırtık varsa bunu tamir ederiz. Rahimin içinde şu gördüğünüz polip, kalınlaşma, şu gördüğünüz miyomlar varsa bunları çıkarmak isteriz. Onun dışında kanser taramaları açısından bir şüphemiz varsa mutlaka simir testiyle birlikte rahim içinden de kürtajla materyal alırız, incelemeye yollarız. Peki yumurtalıklarımızda çikolata kisti, endometriomalar varsa ya da rahimde genel olarak endometriozis odakları var ise bu çok şiddetli ağrı yapar. Hatta adet döneminde de bacağa kalçaya vuran ağrılar kadın tarif eder ve biz hemen aklımıza çikolata kistini getiririz. Hani adı çikolata deniyor ama rengi koyu olduğu için aslında hiç de çikolata gibi tatlı değil. Tam tersine kadının tüm yaşam konforunu bozan bir hastalıktan bahsediyoruz. Tabii ki tedavisinde eğer ki büyük kitleler oluşmuşsa cerrahi olarak çıkarırız. Ama küçük noktacıklar varsa ya da rahimde genel bir büyüme tablosu varsa o zaman gestajen, hormonlu tedavi, kola takılan hormonlu implanonlar, enfeksiyonu, inflamasyonu azaltıcı, rektal supozituvar ağrı kesiciler, ağızdan yine e, antiinflamatuar analjezik dediğimiz ağrı kesici ilaçlar tedaviye eklenebilir. Bazı fitoterapik bitkiler, işte adaçayı gibi, e, magnezyum gibi, çinko takviyeleriyle rahmin sıcak tutulması eklenerek rahatlatıcı yandaş tedavileri de birbiriyle bütünleştirebiliriz. Peki e, ağrılı cinsel ilişkilerde doğum ve sezeryan olmanın rolü var mı? Elbette ki var. dört beş sezeryan olmuş bir kadında idrar kesesi yapışmış olabilir, bağırsak yapışmış olabilir, gaz, kaka çıkışında, gayta çıkışında sıkıntılar olabilir. Onun dışında vajinal doğumda da idrar kesesi aşağı düşmüş, rahim aşağıya inmiş, kalın bağırsak öne fıtıklaşmış olabilir. O zaman da nedir? Askı ameliyatları, vajinayı daraltma ameliyatları gerekebilir. Çünkü kadının yukarıdan bağlar aşağıya doğru zorlandığı için kasığında yürürken bile bir zonklayıcı ağrı hissedebilir. Peki ağrılı cinsel ilişkide kuruluğa rastlıyor isek, mesela kadın benim vajinam çok kuruyor ve ilişki sırasında canım yanıyor diyorsa burada hastamızı nasıl yaklaşıyoruz? Önce sebebi buluyoruz. Mesela prolaktin yüksekliği mi var, tiroid fonksiyonları mı bozuk, min-, vitamin mineral eksiklikleri mi var, lohusalık döneminde mi, adet bozukluğu var mı, menopoz sürecinde mi, östrojen azaldı mı, gestajenli bir yöntem kullanıyor mu, kolda implanon olur, rahimde kanamayı azaltıcı, rahim içi araç mı var? Bunların hepsini ölçeriz, muayenemizi yaparız, bakarız ve deriz ki size P R P ekleyebiliriz. P R P ile buradaki hem G noktası altındaki glandula vestibularis minoris'i besleyebiliriz, hem sağda soldaki glandula vestibularis majoris'leri besleyebiliriz, hem vajinanın içerisine yaparız ve o bölgeleri besleyebiliriz. Yanına radyo frekans ekleyerek vajinayı ısıtarak yeni hücrelerin oluşumunu arttırabiliriz. Probiyotik ekleyerek yine vajinal florayı düzenleyebiliriz. Petlerimize bakarız. Petlerimizi organik olan dediğimiz, yani sentetik ürünlerden kaçınacağımız e, pet formasyonlarına geçeriz. Pamuklu bezlere geçeriz. Mesela kişi çok fazla naylon sentetik çamaşırlardan çamaşırlar giriyorsa bunları giymemesini öneririz. Yine günlük pet kullanıyorsa kesinlikle bunları da istemiyoruz. Belki pamuklu ürünlerden çok küçük desteklenebilir. O da bazı dönemler, her zaman değil. Yine kişiler vajinal tampon kullanımını alışkanlık haline getirmişse belki uzun süre içeride kalıyordur. Keza menstrual kaplarda öyle. Belki de o bölge hava alamadığı için, drenaj yeterli olmadığı için orada da yine mikrobik flora yapının bozulmasından dolayı da zaman içerisinde ağrılar eklenmiş olabilir. Tüm bu saydığımız sebepler enfeksiyondan hormonal bozukluğa, e, ameliyat gerektirecek durumlardan ameliyat olunmuş ve ortaya bazı sıkıntılar çıkmışsa bunların düzeltilmesine kadar birçok sebep cinsel ilişkide ağrıya yol açabilir.
İşte ne yapmalısınız? Mutlaka bir kadın doğum uzmanına başvurmalısınız. Sizden güzel bir öykü almalı, sizi dinlemeli. Nasıl bir ağrınız var? Önce bunu ortaya koymalı. Sonra buna yönelik e, muayeneler, e, ultrason, hormon testleri ile araştırmalı ve size psikolojik kökenli ya da hayır şu tür tıbbi sebepler var diyerek size iki aylık, bir aylık ya da bir haftalık cinsel tedavi gerekiyor ya da size ameliyat gerekiyor ya da size fitoterapi artı bir takım e, vajinal yıkama sıvıları, destek sıvıları, radyofrekans, mezoterapi, P R P gerekiyor gibi doktorunuz tedaviye yönelik seçenekleri sizlere sunacaktır. Ben e, tüm kadınlarımızın cinsel ilişkide kesinlikle ağrı çekmemesini, aslında cinsel ilişkide ağrının olması, hani hep bu soru soruluyor. Hocam cinsel ilişkide ağrı olur mu? Hayır hayır, cinsel ilişki kadın için haz verici bir eylemdir. Cinsel ilişkide ağrı yaşıyorsanız ortada bir problem vardır. Önce bunu bir keşfetmek gerek. Çünkü şöyle bir şey duyuyoruz. Zaten bütün kadınlar haz duymuyor. Zaten bütün kadınlar ilişkide ağrı yaşıyor. İşte kadınlar zaten kocası için sevişiyor. Zaten kadınlar kocasının hatırına ağrıya sabreder gibi gerçekçi olmayan, bilim dışı ve kadınların iyileşmesini sekteye uğratan e, telkinler duyuyoruz. Kadınlar arasındaki konuşmaları duyuyoruz. Hayır, burada söylenmesi gereken bir kadın ilişkide ağrı yaşıyorum diyorsa gecikmeden hemen bir hekime muayene olacak, sebep belirlenecek ve tedaviye odaklanacak. Ağrılı bir şekilde cinsel ilişki yaşamak kesinlikle yaşam kalitesini çok bozar. Kadını huzursuz, mutsuz, iletişimi eşiyle, çocuklarıyla bozulmuş ve güzel uyuyamayan, dinlenemeyen ve haz istediği halde bunu elde edemeyen ve daha da gerginleşen bir ruh haline sokar. Ben tüm kadınlarımızın cinsel hayatını doyumlu bir şekilde geçirmesini ve gelecek günlerinde sağlık, mutluluk sizlere neşe katmasını diliyorum. Her zaman biliyorsunuz şunu söylemek zorunda kalıyoruz. Algoritmanın videolarımızı görmesi için sizlerin abone olması, bildirimleri açması, yorumlara teşekkür yazması ve yapabiliyorsa sevdikleriyle paylaşması birçok faydayı sağlayacaktır. Şimdiden emekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.